Çağlar. Mert Müldür pasını aktardı. Osayi Samuel. İrfan yaklaştı. İrfan Can ceza sahasına yerden gönderdi. Cenk. Kaleciyi geçmişti, açı daralmıştı. Kafa vuruşu, top ağlarda gol. Youssef En-Nesyri ile Fenerbahçe perdeyi ikinci dakikada diyor. En-Nesyri kafayla attı. Fenerbahçe ikinci dakikada golü buluyor.
Son haftaların formda ismi Ömer. Yusuf En-Nesyri. Hava topu etkinliği çok fazla. Gerçi burada yükselmesine de gerek kalmadı. Fırsatçı bir kafa vuruşu yaptı. Cenk'in goldeki katkısı kadar pas da çok güzeldi.
Son 13 maç 10 goldü. Youssef En-Nesyri 14. maçında 11. golünü atıyor. İki golcü golde başrolde Cenk Tosun çevirdi. En-Nesyri golü attı. Kasımpaşa 0, Fenerbahçe 1.